Merhaba arkadaşlar, Do It Yourself için hazır mısınız? Bugünkü videomuzda bir oje deseni yapıyoruz. Çilekli oje deseni. Yaz için harika bir desen. Bunun nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız videomuza bakın ve kaçırmayın. Bunun için sadece iki oje rengi gerekiyor. Yeşil ve kırmızı ve biraz kürdan. İlk önce tırnaklarımızın tümünü kırmızıya boyuyoruz. Ve şimdi ikinci kat boyuyoruz. Bir daha kırmızıyla. Ve bunlar şimdi tam kurumadan kürdan alıyoruz. Ve içine küçük küçük noktalar batırıyoruz. Ve şimdi biraz yeşil oje yapıyoruz. Bunun fırçası biraz şiş olduğu için şimdi böyle resim fırçasıyla boyuyoruz. İnce ince çizgiler yapıyoruz. Ve tabii ki gördüğünüz gibi iyi olmadı. Onun için bir kat daha yapıyoruz.
Ve çileklerimiz tamam. Sizce nasıl? Yorum bırakın. Harika olmuşlar değil mi? Evet arkadaşlar. Bunun nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız sonuna kadar bakın videomuza. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı kaçırmayın. Hadi görüşmek üzere.